Bayburt Üniversitesi TÜBİTAK işbirliğiyle gerçekleştirdiği proje kapsamında ilköğretim öğrencilerini kampüste ağırladı. Yeni ders yılı öncesi farklı etkinliklerle öğrencilerin motivasyonu artırıldı.
Bayburt'un eşsiz doğasında yolculuğa çıkıldı. Fenerler gökyüzüyle buluşturuldu. Deneyler yapıldı. Bayburt Üniversitesi kampüsü gece ve gündüz farklı etkinliklerle şenlendi. Yeni eğitim öğretim yılı öncesi ilköğretim öğrencileri Bayburt Üniversitesi kampüsünde ağırlandı. Genç Bilim İnsanları Yaparak, Yaşayarak ve Eğlenerek Bilime Dokunuyor projesi çerçevesinde farklı etkinlikler düzenlendi. Projeyle çocuklara sayısal ve sosyal alanlarda motivasyon ve özgüven kazandırılması amaçlanıyor.
Ders kitaplarında gördükleri birçok konuların daha eğlenceli ve somut yanını görerek e, bilimi sevmelerini, gerçekten bilimi tanımaları, feni sevmelerini ve buradan edindikleri deneyimleri gelecek yaşantılarında da, gelecek öğrenim yaşantılarını aktarmalarını özellikle hedefliyoruz.
Öğrenciler bir hafta boyunca hem eğlendiler hem de yeni bilgiler öğrendiler.
TÜBİTAK'ın yapmış olduğu bu proje gerçekten bizim için çok önemliydi. E, Bizim okulumuzun çağrılması gerçekten çok gurur vericiydi.
Çok eğlenceliydi. Yani fen bilimlerini öğrendik.
Benim için yaradı çünkü fen bilimlerinde bazı eksikliklerim vardı. Onları düzeltmemi sağladı.
Projenin son gününde de öğrencilere katılım belgesi verildi.